Ya ben şeyi unuttuğumu fark ettim. Sizden özür dilemeyi gecenin bir saatinde rahatsız ettim ya. Ondan dedim kapıyı çalayım, bir özür dileyeyim. Ondan sonra giderim diye düşündüm. <laughs> Özür dilerim, çok üzgün. Gel.
Önemli değil, önemli değil. Buyurunuz lütfen.
Artık burada oturmuyorlar öyle mi?
Ya burada oturmuyorlar dedim ya size!
Aa, aa, ben anlam... An, çok... Aa, aa! Ama bunu anlamamı beklemiyorsunuz değil mi gecenin bu saatinde?
Ah bakın bu konuda çok haklısınız. Gecenin bu saatinde.
İşte ben de onu söylüyorum ya, seninle uğraşamam doğrusu, işim gücüm var benim değil mi gecenin bu saatinde?
E o zaman ben sizi tutmayayım. Buyurun gecenin bu saatinde.
Bu odalardan birinde kadın mı var? Benden saklama.
Allah'ım Allah'ım çıldıracağım. Ne kadını hanımefendi? Ben evli bir adamım. Ha!
Aa! Oh! Konu daha ilginç bir hal almaya başladı işte. Evlisin ve karını aldatıyorsun. Çok mu oldu gideli? Hı. Ayrıca sen de burada yatıyorsun. Seks hayatınız mı kötü? Karına arkanı dönüp mü uyuyorsun? Yorgunum falan mı diyorsun? Bir doktora falan gittin.
Yok. Ben sağlıklı bir erkeğim.
Karın mı ferici?
Yok yok. O da sağlıklı bir kadın. Sen bela mısın be benim başıma gece gece? Ha? Bakın gecenin bu saatinde gelmiş benim özel hayatımı irdeleyemezsiniz siz.
Gündüz mü geleyim? Yani gündüz gelseydim özel hayatını irdeleme hakkım olacak mıydı?
Ne münasebet hanımefendi, buyurun lütfen.
E o zaman ha gece ha gündüz ne fark eder ki?
Evet, ne gece ne gündüz özel hayatımı yine de irdelemenize bak gerçekten izin vermezdim.
Nasıl da ballandıra ballandıra anlatırdın?
Ya anlatmazdım.
Anlatırdın!
Anlatmazdım.
Anlatırdın!
Anlatmazdım.
Anlatırdın!
Anlatmazdım diyorum sana.
İçine mi atıyorsun hep?
Oo. Ayrıca ne yapıyorsunuz siz orada?
Çay demleyeceğim.
Niçin?
Süt mü ısıtayım? Ay işim gücüm var benim. Seninle uğraşamam doğrusu, gideceğim. Gideceğim, gideceğim, gideceğim.
Yok gidemez. Daha yeni geldin canım, nereye gidiyorsun?
Ay yok, uğraşamam. Uğraş...
Hayatta olmaz, bırakma.
Hayır, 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 hayır.
Gerçekten bırakma. Bırakır mıyım canım seni ben?
Misafirperver de değilsin. Ay uğraşamam vallahi.
Daha yeni geldin sen ya.
Ay yok, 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 yok.
Ne olur, olur mu hiç öyle şey canım?
Gideceğim, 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 gideceğim.
Lütfen bırakır mıyım ya?
Hep böyle yapacaksın değil mi? Hayatındaki insanları kontrol edeceksin. Sen isteyince gelecekler, sen isteyince gidecekler değil mi?
Gözlerimi kapattım ki. Bu bir kabus olmalı kesin.
Bu bir kabus ve birazdan uyanacağım, her şey bitecek.
Sürpriz, ben gerçeğim. Hadi birbirimizi kandırmayalım. Dürüst olalım olur mu? Hadi dürüst oluyoruz, dürüst oluyoruz.
Sana neden dürüst oluyormuşum ha? He? He? Sana neden dürüst oluyorum? Seni tanımam etmem. Neden dürüst oluyorum sana? Sen benim vicdanım mısın? Hesap mı vereceğim ben sana?
Senin vicdanın mıyım değil miyim bilmem. Bu öncelikle senin bir vicdanın olup olmamasına bağlı. Vicdanın olsaydı bana hesap verirdin, evet. Ama sizin için önemli olan iki cins arasındaki yarışma. Bu uğurda birbirinizi kırar, üzer, parçalarsınız. Umurunuzda olmaz. Ve değerli olan her şey parmaklarınızın arasında kırılır, ufalanır, göz yumarsınız. Görmezden gelirsiniz. Bakar körler, görmek istemeyenler. Gerçekten süt yok mu?
Evet. Evet, kesin emin oldum. Sen onu yarıda bıraktın. Tamamlayıp beni deli etmeye gelmişsin kesin. Kesin.
<laughs> Bir kadının bir erkeği delirtmek için başka bir kadının yardımına ihtiyacı yok ki. Bunu tek başına da başarabilir.
Evet, başarabilir, başarabilir. Biliyorum, biliyorum. Az kalsın başarıyordu da. Bak bu başarmamış hali. Birazcık
Evlilik neden korkuttu seni? Ha? Sınırlıyor değil mi insanı? Kısıtlıyor, daraltıyor. Ay, iğrenç. Evlilik iğrenç değil mi? İğrenç. Değil mi?
İğrenç ya. Bakın bir konuda anlaşmış olduğumuza gerçekten çok sevindim.
<laughs> Ben de, ben de. Evlilik gerçekten kısıtlıyor insanı. Eve geç kalsan dert, kalmasan dert. Paran olsa dert, olmasa dert. Arkadaşlarınla buluşsan dert, buluşmasan dert. Çoraplarını salonun ortasına atsan dert, atmasan dert. Ah, pişirdiği o berbat yemekleri beğensen dert, beğenmesen dert. Sen sen olmaktan çıkıyorsun canım.
Of of!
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 Of be! Daha neleri var neleri de sayılmaz şimdi burada.
Evet ya. Of! Of!
Of be of. Sen bunları nereden biliyorsun?
Ben de bir zamanlar erkektim.
Ya inanmadım da işte sen bir an öyle ciddi ciddi söyleyince.
Hadi canım, hadi canım, hadi canım. İnsanlara inanmak mı kolay, inanmamak mı?
Bu insana göre değişir.
Hala şüphe duyuyorsun ya erkeksen.
Yok değilsin. Bana değilim dedin ya öyle söyle.
Bana inanıyorsun yani, beni ne kadardır tanıyorsun?
Yok tanımıyorum.
Ama bana sonsuz bir güven duyuyorsun. Keşke biz evlenseydik.
Aa, sen de ben mi?
Evet, evliliğin temeli güven değil mi? Ama sen de bana sonsuz bir güven duyuyorsun.
Ya ama... Ama sırf sana güveniyorum diye seninle evlenmemi bekleme canım benden.
Neden evlilikte başka ne istersin ha? Güvenden başka ne istersin?
Restorana gidiyoruz şimdi.
Ya restoranda yemek güzel, şarap güzel, ay ışığı güzel, her şey çok güzel. O güzel, ben güzelim ya, güzeliz işte be. Güzel, güzel, her şey çok güzel. Ama gel gel orada ben bayan bir arkadaşıma rastlıyorum. Ama tabii ben onu görmemek için elimden geleni yapıyorum böyle. Ya gizleniyorum, saklanıyorum ama Allah'ım. Bak böyle olmuş, böyle böyle. Hayatım, canımın içi sevgilim, neyin var diyorum böyle. Aa, sen daha iyi bilirsin neyim olduğunu. Allah'ım çıldıracağım şimdi, çıldıracağım. Çıldıracağım ben. Ben ne yaptım şimdi ha? Ha ben ne yaptım şimdi? Ben ne yaptım şimdi masaya yatırıp kızı? Sevişmedim ya ben bununla.
Ay bir de sevişseydin.
Sonra bir başlıyorsun ki özür dilemeye. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Ya insan neden özür dilediğini bilmeden. Ya bazen üç gün, bazen beş gün, bazen bir hafta özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Allah'ım çıldıracağım şimdi ben. Çıldıracağım şimdi bak, çıldırıyorum. Çıldıracağım şimdi. Allah'ım ben ne yaptım şimdi ha? Ben ne yaptım? Bir selam be selam selam. Allah'ın selamı be selam selam.
Ha? Yapmazdı. Hmm.
Yapmazdım tabii canım. Yapar mıyım?
Mesela karının bir erkek arkadaşı masaya kadar gelse, sen onu masaya davet ederdin.
Tabii tabii ederdim.
Hatta masaya davet etmekle kalmaz, ona bir içki ısmarlardın.
Yani.
Hatta hatta maç izlemeye bile davet ederdin eve.
Yuh.